Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ben Elay. Bugün arkadaşlar ben böyle bir e, saat sipariş verdim. Geldi. Hadi bunu sizlerle beraber açalım. Bakın şuradan açılıyor. Evet arkadaşlar, açtık böyle. Bakın burada minicik bir e, saat var. Şimdi bu saati biz istediğimiz e, renge göre ayarlayabiliriz. Mesela şimdi bugün ben yeşil bir kombin giyindim. Hemen yeşil bir seçiyoruz. Yeşil bir renk seçiyoruz. İşte bir, bir işimiz. Bir tane de. Evet bu. Bakın arkadaşlar burada e, bu yeşil de var ama ben bu yeşili pek sevmedim. Sonra e, buralarda böyle bakın bura e, koymaya göre renkler de var. Burada bunun rengi bu. Evet götürüyoruz. Şimdi ben hemen takıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar buranı taktım. Şimdi biz bunu nasıl takacağız? Bakın bunun burasında böyle bir yer var. Bunu buradan böyle geçireceğiz. Bu diğerini de şuradan. İşte arkadaşlar yaptım. Şimdi ben yeşil giydiğim için yeşil yaptım. Siz eğer bunu alanlar isterse e, kahverengi yapabilir, e, turuncu yapabilir, pembe yapabilir. Bu arada burada pembenin çoklu çoklu tonları var. Bakın arkadaşlar burada da var, burada da var, burada da var. Bakın ne kadar. Hadi hoşça kalın, görüşürüz.